Cash bu track, money talk, Cadillac, ara rap, dollar dollar bill ya. <laughs> Agalar ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videoda sizlere C ile kod yazmaya nasıl başlayacağınızı anlatacağım ve çok rahat. Çok rahat, çok profesyonel. Güzelce arkanıza yaslanın, rahatlayın ve bu dili öğrenmenin keyfini çıkarın. Kankalar, şimdi sizlere neden C dili öğrenmeniz gerektiğini anlatacağım. Sıkıcı bulanlar buraya geçebilir ama öğrenmenize de fayda var. C 1972'de çıkan orta seviye bir yazılım dilidir ve 2022 yılında en çok kullanılan diller arasında ikinci sıradadır. Üst seviye, orta seviye ve düşük seviye tablosunda gördüğünüz üzere C orta seviye bir yazılım dilidir. Düşük seviye yazılım dilleri verimli, Machine Architect dediğimiz sistem mimarisine yakın, az hafıza kullanan ve hızınız 102 yavaş diyebileceğimiz kadar hızlılar. Ama anlaması zor ve yazması çok zaman alan bir yazılım dil seviyesidir. Üst seviye yazılım dilleri de Counter'da 16-0 kazanmışsınız gibi kolay, rahat anlaşılır ve soyutlanabilir ama yavaş çalışırlar, daha çok hafıza kullanırlar ve düşük donanımla bu kodlarıyla çalışmak zordur. Orta seviye yazılım dilinin ana avantajı üst seviye ve düşük seviye arasında bir köprü gibi olup tam kıvamında olmasıdır. Çoğu işletim sistemleri kernels dediğimiz çekirdek ve compiler olarak bahsedeceğimiz derleyiciler C dili ile yazılmıştır ve neredeyse tüm yazılım dilleri C dilinden bir şekilde etkilenmiştir. Değişkenler, veri türleri, döngüler, fonksiyonlar vesaire C dili ile ortaya çıkmıştır. Ayrıca Python C dili kullanılarak yazılmıştır ve varsayılan uygulaması, ana uygulaması CPython olarak bilinir. Eğer daha önce kodlama dilleriyle uğraştıysanız C öğrenmek kodlama dillerini daha iyi anlamanıza yardımcı olacak. Çünkü yani C bunların atası gibi. Hani C olmasa bunlar olmazdı aga. <laughs> C neredeyse her yerde kullanılıyor. Veri tabanlarından otopilotlu araçlara, işletim sistemlerinden gömülü sistemlere, aklınıza gelebilecek neredeyse her yerde C yazılım dili kullanılıyor. Bunu aklınıza bir sokun aga. Bunu öğrenin. C çok uzun zamandır olduğu için neredeyse her yerde kullanılıyor. Ama ben kankalarıma başlamadan önce, agalarıma başlamadan önce bazı önemli notlardan bahsetmek istiyorum. Birinci olarak C nesne yönelimli, object oriented bir programlama dili değildir. İkinci olarak C++ C dilinin nesne yönelimli bir eklentisidir. Yani C'nin daha cool hali, C++ C'nin upgrade'lenmiş hali, daha cool, daha havli. Ve üçüncü olarak C dili zor bir dil ama bunu beraber yapacağız. Pes eden agalara ihanet etmiş olur notta da yazdığı gibi. Sonra gidip arkadaşlarınıza, ailenize, akrabalarınıza diyeceksiniz ki ben yazılım biliyorum aga, hem de C dilini, en zor dillerden bir tanesini. Sonra gidip de ileride torununuz size dede niye yazılım öğrenmedin demeyecek. O yüzden pes etmeden güzel bir şekilde yapıyoruz, çalışıyoruz, öğreniyoruz. Peki başlamadan önce ihtiyacımız olan şeyler ne? Bir adet süslü, renkli renkli böyle bir text editör, yani bir IDE lazım. Ben burada size Visual Studio Code'u öneriyorum. Videolarda ben de bunu kullanacağım. Ve ayrıca yazdığımız kodları, bu text editöre yazdığımız kodları makine koduna çevirmesi için, bu 0-1'li kodlara çevirmesi için GNU Compiler Collection, yani kısaca GCC Compiler dediğimiz bir şey lazım. Bunun indirmesini de anlatacağım birazdan. Text editörün indirmesini de anlatacağım. Ben dediğim gibi Visual Studio Code'u kullanacağım. Size de bunu öneriyorum. Çünkü Visual Studio Code'da sadece C değil, diğer dilleri de yazabiliyorsunuz. Birçok eklentisi var. Esnek, güzel, kaliteli. Şimdi agalar geliyorsunuz code.visualstudio.com'a. Bunun linki açıklamada var. Geliyorsunuz buraya. Burada işletim sisteminiz neyse. Ben Windows için anlatıyorum. Windows için indirmeye basıyoruz. Sonra bize diyor ki nereye indireceksin? Ben de diyorum ki buraya. Kaydediyorum. İniyor, açılıyor. Okudum, kabul ediyorum diyorum. Anlaşmayı kabul ediyorum. Nereye indireceğimi kaydediyorum. Başlat menüsüne klasör oluştursun. Masaüstü simgesi oluştursun. Kursun. Kuruldu. Visual Studio Code uygulamasını çalıştır diyoruz. Uygulamayı açtıktan sonra iki adet eklenti kurmamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi C/C++. Eklentimizin adı bu. Buna geliyoruz. Yükle diyoruz. Yükleniyor. Ardından diğer eklentimizde CodeRunner. Bunu da kuruyoruz. Yükle diyoruz. Bunları yaptıktan sonra uygulamayı bir kere kapı aç yapıyoruz. Uygulamayı yeniden açtıktan sonra kendimize bir çalışma alanı oluşturmamız gerekiyor. Burada klasörü aç var. Tıklıyorum. Benim masaüstümde agalar var. Agalarda C var. C'ye giriyorum ve burayı seçip ekle diyorum. Siz istediğiniz yere, masa üstüne, belgelere, C'ye, D'ye, istediğiniz her yere bir klasör açıp burayı ekleyebilirsiniz. Ekledikten sonra güveniyoruz. Evet. Ardından burada C klasörünün içine bir yeni dosya açıyorum. Bunun adına hello world.c diyorum. Dot. Anladınız mı? Bazı terimleri böyle İngilizce kullanmanız gerekiyor. Neden? Havalı olmak için. Hello world.c dosyamı oluşturdum. Bu şimdilik bir dursun. Şimdi bilgisayarımızda GCC var mı? Bunu kontrol etmek için CMD'yi açıyoruz. CMD'yi açtıktan sonra burada da belirttiği gibi GCC var mı bilgisayarımızda? Bunu kontrol edelim ilk önce. G artı artı boşluk tire tire version yazıyoruz. Bakıyoruz, yok. Şimdi bunu nasıl kuracağız? Hemen buna geçelim. Yine açıklamada verdiğim linki giriyoruz. Burada normal exe'si de var kurulum için ama bu benim bilgisayarımda hata veriyor. O yüzden size manuel kurulumunu anlatacağım. Burada x86 64 POSIX var. Buna tıklıyoruz. İndirmesi başlayacak birazdan. Şimdi bu indikten sonra bunu açıyoruz. İçinde böyle bir dosya var. Bunu alıyoruz. C'nin içine atıyoruz. Bunu C'ye attıktan sonra dosyayı açıyoruz. Bin dosyasını açıyoruz. Buradaki yolu kopyalıyoruz. Ardından bilgisayarın sistemine giriyoruz.
Gelişmiş sistem ayarları, ortam değişkenleri. Burada path var. Buna tıklıyoruz. Yeni diyoruz. Yapıştırıyoruz. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz. İşlemimiz bitti buradaki. Şimdi bunu yaptıktan sonra Visual Studio Code'u tekrar kapı aç yapıyoruz. Burada terminal var. Tıklıyoruz. Varsayılan derleme görevini yapılandır diyor. Tıklıyoruz. Burada çıkıyor. Seçiyoruz. Bunu yaptığımızda test.json isimli bir dosya oluşturuluyor otomatik olarak. Bu da yazdığımız kodun Visual Studio Code'a nasıl işleyeceğini, nasıl compile edileceğini anlatıyor. Bunu kapatabiliriz. #include yazıyoruz. Bu #include dediğimiz şey compiler'a içinde bulundurmasını istediğimiz dosyayı söyleyecek. İçinde bulunmasını istediğimiz dosyayı da böyle küçüktür büyüktür işareti arasında yazıyoruz. Standart input output manasında std standart input output io dot h yazıyoruz. Nokta h, nokta h her neyse. Bu #include stdio.h dosyası input ve output'a bağlı işe yarar fonksiyonları bulundurduğu için işimize yarayacak. Şimdi programımızın giriş kısmı için ana fonksiyonumuzu yazıyoruz. Int main parantez aç kapa tırnaklı parantez. Şimdi ana fonksiyonumuzun sonuna return 0 noktalı virgülü koyuyoruz. Noktalı virgül yazılan kodu sonlandırmak için kullanılır. Cümle sonundaki nokta gibi düşünebiliriz. Return 0 programımızın çıkış durumunu belirtiyor. Eğer program bize 0 olarak dönerse hatasız bir şekilde çalıştı manasına geliyor. Eğer kodda bir sorun olursa bu bize 1 olarak geri dönecek ve kod çalışmayacak. Artık her şeyimiz hazır. İstediğimiz kodu ana fonksiyonumuza yazabiliriz. Şimdilik konsola output olarak bir şey yazdıralım. Printf parantez, parantezin içine tırnak, sonuna noktalı virgül. Bu noktalı virgülü unutmamamız lazım. Bu tırnağın içine istediğimizi yazabiliriz. Ben yazıyorum ki agalar birbirine destek olur. Kodu çalıştırmak için sağ tık run code da diyebiliriz. Bu sağ üstteki çalıştırma butonuna da basabiliriz. Basalım. Agalar birbirine destek olur. Bir yazı daha ekleyelim. Printf. Bunun için agalar kanala abone olmalıdır. Noktalı virgülümüzü yazdık yine. Çalıştırdık. Agalar birbirine destek olur. Bunun için agalar kanala abone olmalıdır. Şimdi bunu biz iki ayrı satırda yazdık. Ama ne yaptı? İkisini tek satırda, uzun bir satırda yazdı. Şimdi ikinci kodumuzdaki çıktının bir alt satıra geçmesini istiyorsak ne yapmamız lazım? Yeni satır karakteri olarak printf içinde yazımızda nereden sonra bir sonraki satıra geçmesini istiyorsak, mesela burada olurdan sonra yazılanlar bir alt satıra geçsin diyoruz. Buraya ters slash n yazıyoruz. Çalıştırıyoruz. Ne oldu? Agalar birbirine destek olur. Bunun için agalar kanala abone olmalıdır. Aynısını buraya da yapabiliriz. N diyoruz. Çalıştırıyoruz. Altta bir yazı olmasa bile buraya bakın boş bir satır ekledi. Normalde böyleydi. Boş bir satır ekledi. Diyelim ki buraya yazdık. Ne olacak?
Agalar birbirine destek olur. Bunun için agalar kanala abone olmalıdır. Şimdi biz bu kodları çalıştırdık ve dikkatinizi çektiyse tüm kodların sonunda exited with code 0 isimli bir bilgi verdi bize. Bu demek oluyor ki kod 0 döndü, çalıştı, bir sıkıntı yok. Diyelim ki bir hatamız olsun. Biz buraya printf değil print diyelim. Çalıştıralım. Ne oldu? Hata aldık. Exited with code 1. Code 1. Ne oldu? 1 0 olarak dönmedi. O yüzden kodumuz çalışmadı. Evet agalar, kankalar, bu sizin ilk kodunuzdu. Bir sonraki videoda escape sequences ve comment line, yani kaçış karakterleri ve yorum satırlarını inceleyeceğiz. Bu kodu yorumlara yazdım ve başa tutturdum. Eğer yazmayı üşeniyorsanız alıp kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.